Herkese hayırlı sabahlar, günaydınlar. Bugün işe ben geç kaldım. Servisi kaçırdım. Dolmuşla geldim. Ve böyle güzellikleri göstereyim dedim. İş yerinin bahçesine doğru gidiyorum şu an. Fındıklar olmuş. Bu yokuş da beni bir tıkıyor. Yokuş bayağı yoruyor beni. Sonra soluk soluğa kalıyorum. Burada da bayağı fındık var. Dalında.
Köydekiler benden sacayak istedi. Bu eti, et kavurmayı dışarıda yapacaklarmış. Kuzine de evde olmaz dedi annem sıcağı. Bunu aradım aradım burada bulabildim. Bayağı gezdim yani. Bunu alıyorum.
Yine bak.
Murat afiyet olsun. Sacayı aldım ve köye geldim.
Bebeğim. Gel bizi aç.
Evde kek ve poğaça yapmıştım.
Gel aç.
Annem de burada.
Mehmet hadi gel kucağıma.
Bak.
Şöyle
Ne kadar iştahlı yiyor.
Benim bana yattı biraz verdim.
nasıl diyoruz göstereyim mi?
Uyudu.
Uyudu değil mi?
Bakın.
Anca uyandı işte. Sizin sesi duydu uyandı.
Hı.
Ne? Ablasının günü ne oldu?
Atma.
Aferin.
Atma arabayı. Atma.
Ana kırılır o araba ya ondan ağır.
Arabayı atıyor gidiyor.
Ama kırılır o araba.
Tamam inme sen. İnme abla. Kucağıma gel. Atla. 1, 2, 3, hoppa.
Odunluğa geldim şimdi. <laughs> Kabukluk yani. Al al at. Hadi sen de içine at. Muhammed'e ver atsın.
Bana ver.
İnce mi? İnce de yok ki. Al.
Hayır bana ver.
Al. Al oğlum.
Ne? Hayır.
Hadi yardım edin bakalım.
Anne bana şimdi de büyük var.
Al.
Anne büyük kocaman istiyor anne.
Ne oldu?
Anne kocaman istiyor.
Kocaman mı istiyorsun?
Evet o taş sanki taşıyabilecek. Dur vereyim onu ben.
Ona ver, o koysun.
Koy. Al.
Daha ince yok.
Ya anne.
Daha ince yok maalesef.
Anne kalın ver. Anne ver.
Ay, ay bu da çok büyük.
Ay ay diyordum.
Bak. Kafam vurur. Yapma. Annem getirdi.
Seninkisi burada.
Odunlarla sobaya yaktı.
Seninkisi burada bak burada.
Burada.
Kafamı biraz yıkılmasın. Ayak görünüyor.
Bayramın birinci gününden.
Hayırlı bayramlar, hayırlı işler, günaydınlar herkese, günaydınlar, hayırlı bayramlar.
Herkese günaydın. Sabahın daha 7'si, ben erken kalktım. Bizimkiler de benden daha önce kalktı. Babam namaza gitmiş camiye.
Bayramınız hep mübarek olsun.
Kurban bayramınızı enişten dileklerimizle kutlarız. Şimdi annem sobayı yakmış.
Ay yaktım da şimdi çay kahvaltısı, şimdi bu saat kaça gidecek?
Babam onda değil ama öğleden sonra dedi adam, demedi mi?
O onda diyor ya.
Onda mı?
Ben bilmiyorum. Ali onda diyor.
Babam o yüzden mi erkenci diyeceğim ama camiden sonra daha uyumamış.
Yo, desen erken kalkıyor ya. Öyle mi? Ha, camiye gitti. Namaza gitti.
Ben hala uykuluyum.
Namaza gitti.
Kahvaltı yapalım.
Ben de biraz serin yaktım ateşi.
İyi yapmış, yoksa üşürdük sanki.
Yaktım ateşi.
Biraz serin mi? Anlamadım sabah sabah.
Biraz, her sabahtan serin oluyor. Bak güneş attı, güneş attı.
Bak daha yeni geldi güneş.
Bayağı da sıcak oluyor bak güneş attı. Bir de sıcak.
Evet.
Sabah serin oluyor.
Dün çok sıcaktı mesela biraz.
He, sabah serin oluyor. Akşam serin oluyor. Evet. Allah her şeyin kararını verdi. Çok şükür, çok şükür.
Çayı koydun mu?
Çayı koydum da. Şimdi çayı bir de şey kızardım ya. Sen mi yapacaksın? Yapsın. Biber, biber. Uzun biber var ha.
Ben.
Tavada kızartalım. Çayla yenilir. Tamam kahvaltılık var ama bir çeşitli işte.
Biber mi yiyeceğiz ona sabah sabah ya?
Yo ben çayla da içeyim her şeyini. Her şey var. Yumurta var orada hepsi var. Var kahvaltılıkta.
Ne güzel güneş geldi. Arkadan buraya bak.
He he. Güneş geldi. İyi sıcak olur.
Güneş. Evet. Murat da uyuyor. Murat da başımın dibinde uyuyor bak.
Murat'ımız iyi.
Ben yatıyorum, o da yatıyor. <laughs>
He, iyi.
Murat sabah 7 olunca uyuyor. Tabii daha erken.
Evet evet.
Evet.
İyi.
Annem kuzinede bunları karıştırmamı istedi. Anne bunlar niye bu kadar iri iri?
Ben öyle yaptım ya. Ben öyle.
Yok yok, biberin
Erimesin diye, erimesin. Kader.
kendisi de kalın.
O baban getirdi ya. Aşağıdan getiriyor bizim o.
Ben bunu sevmiyorum.
Ben seçeyim incelerinden alayım O sergiden almış.
O yok. Şu kılçık gibi olan var ya, onu seviyorum.
Aa o şeydeki şey bile kadar.
Ha o dışarıda satıyor, onlar el örttürmüyorlar ama marketin şey değil.
Hayır, bunu sevmiyorum. Bu Charleston değil mi? Ben ince seviyorum böyle.
Ha tamam, ince seveyim, ben de ince seveyim.
O çok güzel oluyor. Bunun tadı olmuyor.
Aynen, ben de ince seveyim, ben seçerim hep.
Ben sevmiyorum onu.
Ama Ali yapar.
Ekmekler vardı. O ekmekleri de attım sobaya. Tek olsun ekmekler dedim. Kahvaltılığı böyle hazırladım.
Ya da ne koyalım diye, hani çatal, kaşık var mı?
Koydum hepsini. Çatal var. Ama senin şekerini koymadım. Çocuklar da uyuyorken kahvaltımızı yapalım.
Vay be. Vay be.
Burası mı oluyor?
Kader, abi
Böyle şey elinde çek yani.
Ha, elimle mi?
yavaş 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 yavaş.
Heh, böyle.
Yavaş yavaş.
Onu da şey yap.
Böyle ne kadar nazikmiş bu da, kibar. Ha?
Kibar kibar, ha ha kibar.
Nazik çekeceğim onu ben.
Ha, geliyor aşağı, ne bileyim.
Hava gelince şey yapacağım. Sonra yamuk çek deme aşağı geleceğim.
Sert, bu mesela düz çekeceksin demek ki bunu.
Yamuk çekmiş.
Böyle.
Niye böyle ben mi yapayım ya kadar?
Evet. Kahvaltımız geldi balkona.
Bırak ya.
Ben de şimdi ekmekleri alıp geliyorum. Ekmek de ha, onu mu?
Var var var.
Bak bak ya ne.
Kader
Şey, fırına koydum ya.
Ha öyle mi? Tamam.
Ne yapacağım?
Elbisesiz mi, ne yapacaksın?
Evet.
Alırız.
Çok iyi. Bu arada eşofmanı giydim.
Hı.
Anne, anne. Az göstersene.
Hadi gidelim.
Anne. Bak, bebeği arkadaşı, arkadaki annesi.
Hı. Kediyi.
Oldu.
Burada bir tane ne var?
Köpek.
Çok sevimli bir köpeğimiz var. Çok sevimli ya. Çok çok çok. Çok yakın yani insana.
Anne kapatabilir
Sevdik sevdik, sonra elimizi de yıkadık.
miyim?
Çok sevimli ya. Hemen Serra çağırdı, geldi o.
Anne ya, anne ben çekeyim.
İşi bilir. O çocuk.
Anne.
Markete gelmişken köyde size burayı göstereyim. Çok beğendim. Çok güzel çiçeklere bakar mısınız? Çok güzel çiçeklere ya. Harika.
Anne biz aldık anne.
Evet.
Anne, anne bak.
Pembiş pembiş. Evet. Diyorum ki buradakilere sizin olduğunuz yer gerçekten çok güzel diyorum. Bak bak, beyaz çiçek var, gül var.
Çok sağlık. Anne.
Çok. Alanları geniş olduğu için şu beyaz güle bakacağım.
Ay köpek de bakıyor.
Baksın. Ha, o da gelir. Çok tatlı ya. Şuna bak. Kadife.
Ne?
Bakalım.
Kız.
Murat.
Bulat.
Getirdiklerimi yedin mi Bulat?
Bulat.
Bulat?
Bulat.
Muhammed Bulat diyor Murat'a.
Bulat.
Bulat.
Bir tane çok da
<laughs> Bulat. Babam da gitti kurbana.
Baba, biz de gittik. Biz de gittik.
Kurban alanına gitti. Bakalım ne zaman gelecek.
Koy bakalım hemen ben gireceğim.
Öğleden sonra sanırsam sıra varmış.
Koyma.
Biz de babamı bekliyoruz. Ne oldu Murat eline?
Cimakla.
Murat bir şey olmaz ondan, sen de. Abartma. Geçer.
Akki.
Ne, bakayım az. Babamı beklerken babam geldi. Tamam alıyoruz.
Bundan.
Babam eti çuvalladı. Bu da et.
Allah. Bu ne?
Bunlar hep et.
Ben de göstereyim.
Şu da et.
Ben de gösterebilir miyim?
Tamam dur. Bu da bizim galiba. Daha bizim yok herhalde. Tamam. Tamam.
Şuna bak.
Tamam.
Nerede?
Bir çuval da babam <laughs> eve götürdü. Şimdi biz bunları bölüştüreceğiz, paylaştıracağız.
Fotoğrafları. Ha?
Löpet burada. Burada da ayrıyeten var. Burada da var. Şimdi bölüştürdük şuraya da. Onlar gidecek. Ve ben birazdan kesmeye başlayacağım. Kuşbaşı olarak keseceğim.
Onun şeyi yok. Kesme şeyi havurdaydı.
Şey var ya. Bak.
Tamam.
Bunu da yapacağız.
Ha.
Soframızda.
Ha.
Merkeze geldim ve anneannemlere. Şu an anneannemlerin kapısındayım. Et dağıtımına başladım. Bunlar bizim apartmana gidecek. Bunlar anneanneme gidecek. Şimdi zile basalım. Anneanneme geldim. Bayramlaştık. Diyor kimse gelmedi bana diyor. Melek teyzem de köyüne gitmiş. Kendi köyüne. Demek ki kimse gelmedi. Niye acaba? Ama milletin galası var şimdi. Kurban kesimiydi. Ha, biz de öğleden sonra kesildi. Şimdi ben de dağıtmaya çıktım. Köyde de yer yok daha. Bizimkiler var, verilecekler var. Annem dedi sen bunları götür dedi. Ben de dağıtıyorum işte. Öyle yani.
Evet. Buraya koyacaktı, yarısını buraya koyacaktı. Gittik geldi.
Biraz doğradım ben kuşbaşı olarak.
Ha?
Kuşbaşı olarak kestim onları.
Evet.
Bunlar kesti.
He. Gece gece bizim yaptığımız işe bakar <laughs> mısınız?
Bozulmasın diye yapıyor ama kadar.
Ne? Aynen.
Bozulacak, hep bozulacak.
Et çok olunca şey mecburen daha kazanlar almıyor. Çok şükür.
Bozulacak ha.
Dışarı biz alt balkona yerimizi böyle kurduk.
Al nasıl oldu acaba?
Buharına.
Bize herhalde şey lazım. Ben alayım da üstünü kata bırakayım.
Al al. Evet.
Alayım bırakayım. Bak aha.
O ne?
Pişmemiş onu aktarırsın dedi.
O pişmedi mi?
Az bitsin dedim aktarın dedi. O da bitsin dedim.
Oo, bu bayağı. Ama hep isler eve doğru geldi. Gözüm yandı bile. Evin içi is kokuyor şey. Odun. Ezan da okunuyor artık. Gözün yandı değil mi?
Hı.
Şimdi ben bu vlogu kapatıp editleyip sizlere sunacağım. Her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı bayramlar diliyoruz tekrardan. Biz kavurmaya devam edelim. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.